Biliyorsunuz şu andaki asgari ücret Türk işin açıkladığı açlık sınırının dahi altında kaldı artık. Niye? Çünkü hayat çok bağlandı. Devletin açıkladığı enflasyon yüzde on küsürlerde. Oysa ben şu son iki ayda tam 38 ili ziyaret ettim. 38 ilde de çarşı pazarı mutlaka dolaştım. Esnafımızla, küçük işletme sahipleriyle sohbet ettim. Onlara hep sordum. Alıp sattığınız malın fiyatı geçen sene kaç liraydı, bu sene kaç lira diye. Esnafın bize ifadesi, artış oranları, yani fiyat artış oranlarının yüzde 30, 40, 50 civarında olduğu, sattıkları ürünlerin satış fiyatının, geçen seneyle mukayese ettiğimiz zaman artışı. Dolayısıyla ne demek? Burada TÜİK artık doğru rakamları açıklamıyor. Çarşı pazarı dolaşan, evine en küçük alışverişi yapan bile bir vatandaşımız, böyle yüzde onlar civarında bir enflasyon olduğunu kabul etmiyor. Ancak biliyorsunuz memur maaşları, emekli maaşçıları kamu işçilerinin maaşları e, hedeflenen enflasyon oranında artırılıyor. Yani örneğin bu önümüzdeki Ocak ayında işte memurlara, emeklilere verilecek zam e, sanırım ilk altı ay için yüzde üç dört olacak. ikinci altı ay için bir yüzde üç dört daha. Daha sonra devletin açıkladığı enflasyon neyse ona da e, tamamlanacak. Ancak gerçek hayatın enflasyonuyla, çarşı pazar sokak enflasyonuyla bugünkü hükümetin açıkladığı enflasyon arasında artık bir uçurum var. Asgari ücret konusuna e, dönecek olursak Asgari ücret aslında devletin nihayetinde belirlediği, her ne kadar müzakere süreci olsa da, bunu nihayetinde hükümet oturuyor, belirliyor. E, fakat belirlerken asgari ücreti ödeyen kim? Özel sektör. Yani aslında hükümet özel sektörün ödeyeceği bir rakamı belirliyor burada. Yani hükümetin böyle el kesesinden cömertlik yapmasında mümkün olduğu bir alan. E, oysa şu anda Türkiye'de işverenlerimiz de, küçük işletme sahiplerimiz de ciddi sıkıntı içerisinde. Esnafımız ciddi sıkıntı içerisinde. Esnaf yanında üç kişi çalıştırıyorsa, onlara asgari ücret e, ödüyor ya da ileride maaş ödüyor. Dolayısıyla bu çalışanla e, işveren arasındaki dengeyi sağlayıcı bir rakam. Ama nereden bakarsak bakalım e, insani bir gelir mutlaka gerekiyor. Çarşı pazar enflasyonu neyse çarşı pazar enflasyonu oranında bir asgari ücretinde burada mutlaka çalışanlarımıza e, verilmesi gerekiyor. Yani diyecekler ki, enflasyon yüzde %10 küsür biz de ona göre artırdık. Enflasyon öyle değil. Yani kimse kusura bakmasın. Üzülerek bunu söylüyorum. Bizim zamanda kurduğumuz bağımsız TÜİK bugün artık bağımsız değil. Hükümetin talimatıyla veri yayınlamaya başladılar uzun süredir. Ve e, o verileri de istedikleri gibi kullanıyorlar. Yani bazen vatandaşa olduğundan daha iyi gerçekleri göstermek için kullanıyorlar. Bazen de böyle işte maaş zamlarını düşük verebilmek için e, kullanıyorlar. Biz çarşı pazar enflasyona bakıyoruz. Hayat çok pahalı. Geçim artık çok zor. Dolayısıyla asgari ücretin mutlaka insani bir seviyeye çıkması lazım. Ama küçük işletme sahiplerinin ve esnafın da mutlaka hele hele böyle bir pandemi döneminde hak ettikleri gibi desteklenmesi lazım aynı zamanda.